Dostlar, bir önceki hafta sonu e, ehliyet sınavındaydım. Yani iki gün önce ehliyetimi aldım arkadaşlar. <laughs> Bursa'dan geldim Ankara'ya. E, şimdi de pazartesi başlıyoruz. Bugün e, on kırk dersiyle başlıyoruz. Kütle enerji.
Yemeğe gidiyoruz.
Yema.
Yemo.
Hocam burada kaç kalori vardır?
Hocam burada bin beş yüz kalori yazıyor.
Şunu çek, şunu çek.
Ben de diyorum ki burası bin beş yüz kalori ise
Şunu çek, şunu. Ya ya amına koyayım, beni niye çekiyorsun? Ya çeksene.
<laughs>
Ne olacakmışız?
Ne olacakmışız? Mühendis olamayacakmışız.
Olacak. Quiz olacakmışız.
Quiz olacak. Evet, quiz olacak.
Arkadaşlar son anda öğrendik quiz olacağımızı.
Aynen öyle. Zor bir soruya direkt balgam atıp çıkacağız.
Ya sus artık ya.
<laughs> Nasıl geçti?
Çekme emmi oğlum, çekme.
Benim beklediğimden basit.
Benim de.
Kolaydı. Kolay.
Sadece gül. Aşkım nereye gidiyoruz?
Dubai çikolatası yemeye.
Heyecanlı mısın?
Çok
Ya şimdi Dubai çikolatası yememe beklentisini bozuyoruz. O yüzden hani uncool aslında biraz daha.
O yüzden bu çok...
iki yüz lira
Evet doğru.
Çünkü artık
götümüze girecek diye bekliyoruz artık.
artık çünkü herkes denediği için hani abi ben yemedim, ben yemedim ya derken bir hava oluşuyordu ama
E biraz... Evet, daha havalıydı.
Family friendly miydi bu bu
şimdi
Artık biz de herkes gibi olacağız.
arada?
aynen.
Family friendly. Sakın güvenme bana ama. Sıcaklara bak. Aha.
altmış.
Pastamız geldi.
Bence de çok güzeldi.
Evet. Çok pahalı be abi.
Buna para vermek istemiyorsanız, e, yiyemedim diye içinizde kaldıysa kalmayabilir. Ben size onu ülkeri yiyin, aşağı yukarı aynı şey.
Ülkeri yiyin, ülkeri yiyin. Aynen.
Bunu deneyeceksin. Bir kere böyle armut gibi, armut gibi böyle bir parça altmış lira.
Yani bir kere böyle konuşacaksın. Armut gibi konuş. Bu, <laughs> bir de biz böyle peçete falan açtık önümüze düşer.
Aynen.
Düşerse diye ziyan
Yani düşerse buradan Beyza
Bak benim,
olmaz.
tırtıklıyor.
bak benim.
Parmak.
Bak benim şuraya şu düştü bak şu
Bizim fakirliği, fakirliğe,
Mesela
düştü.
fakirliğe yakın yakın çekim. Buna Beyza eve gidince ağlayacak mesela. Şurası bir lira.
Barış, Barış şurasını yalamış.
bizim çakmak nerede ya?
Ben burayı böyle topladım parçaları.
Pembe çakmak mı? Aşkım niye?
Burada içelim.
O R O R O O R
O R O O R R O
R O R O
Hayır R şurası değil mi? Şuraya.
Düşecek lan.
O R O O R O O R R O.
O R
Bu ne la? Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Günaydın. Yolda kahve içiyor.
Yolda şifa. Şifa içiyoruz.
Modumuz budur. Bugün dersimiz bitti. Ee, bir de bugün teneffüsteyken ilk defa YouTube'dan beni tanıyan biriyle tanıştım. Çok mutlu oldu. Gizem.
Ne çekiyorsun ya? Eşşoğlu eşeği.
Suyunu alıyorum, suyunu içiyorum.
Burası yemekhanemizin keşfedilmemiş salonu. Şaka yaptım. Kahve yaptım. Abur cubur aldım. Ve şimdi ders çalışmaya gidiyoruz. Sayısal çözümleme ödevi yapacağız. Arkadaşlar geçen vlog izleyenler hatırlar. Biz şu ödevin ismini yazamıyoruz. Bakın şimdi. Böyle yaptım ya. Bunu sağa taşımak istiyorum. Bu da geliyor. Şimdi ne olacak biliyor musunuz?
Olacak.
P D F atınca zorlayacağız. Biz malız. Değişik bir teknik denedik. Hazırsanız.
Arkadaşlar öncelikle oldu. Ama daha demin bir kez daha olmadı ve orada şuydu ki.
Çok iyi.
Oturduğumuz yere bakın şimdi. Arkadaşlar bunu ben çizmiştim. Bu kuru bir şeyi. Oldu mu aşkı? Oldu mu? Ders. Açelya'sı.
Niye ağzıma sokuyorsun yine kamerayı?
Ağzına sokmuyorum. Aşkı.
Beşte mi çekiyorsun?
Aa.
Tamam.
Ama arkandan güneş geldiği için çok güzel.
Vlog için mi?
Evet, vlog çekiyorum.
Merhaba.
Çok iyi duruyor. Açelya'sı yüzmeden geldi arkadaşlar. Bir de kombin çekimi çekeceğim çünkü çok güzel gözüküyor. <gasps> She's an icon.
Teşekkürler.
Bir daha dönmedi.
Günaydın Türkiye'm.
E, sabah kalktım, yoga yaptım. Sonra yirmi dakika ne giyeceğimi seçtim şakasız ve olmadı. Yani renk uyumsuzluğu oldu. Şu an on kırk üç. on kırk derslerine gidiyoruz. Dersimiz yine sayısal çözümleme. Bu şekilde. Hüseyin beni on dakika beklemiş aşağıda.
Gider. Aleykümselam. Aleyküm. Beyza Akgül selamı.
altı nokta on bir. Başka? Zor değil aslında ya.
Namazla, tesbih, zemzem suyu bayağı.
Ama yer.
Bu saatlerde şokta o kadar fazla sıra oluyor. Bu arada arkası B A M. Ee, Beytepe Alışveriş Merkezi'nin kısaltması. Yani işte kafeler, dürümcüler, hamburgerciler ve şok A yüz bir falan var. Şokta o kadar sıra bekledim ki bu saatlerde çok sıra oluyor. Herkes ders çıkışı bir şeyler alıyor herhalde. otuz dakika falan sırada bekledim. Neyse ki gidiyorum. Çamaşır atmaya gitme kombinimdir. Umarım atabilirim çünkü randevu almadım. İzin vermedi. Geri dönüyorum. Akşam atabilirmişim. Sandviçlerimi mikrodalgada ısıttım. Sadece içinde kaşar varken.
Şimdi ikincisini aldım bir de. Hiç bu arada kendime, kendi kendime ikincisini alıp yememiştim. O yüzden şöyle domates koydum. Sırtını açmışken. Ee,
Bir tane turşu var ya, vatan karışık. Aynen o. Aynen o yüzü yani. Evet, şimdi bunu açarken şunu söyleyeceğim. Şoktayken otuz dakika boyunca sıra bekledim. otuz dakika boyunca arkamda iki kız sohbet etti ve kulaklığım da olmadığı için onları dinlemek zorunda kaldım. Bir de bilen bilir benim insan sevgimi. Yani o kadar... Yani bu uzatarak konuşmayı neden yapıyoruz hala? İşte kanka böyle oldu ya.
İşte ya o çocuk yazmadı ya. Of. Kanka bonibon var. Kanka bonibondan alalım ya.
Hani bu konuşma tarzını niye yapıyoruz? Ya sandviçlerim. Yine sabah yoga yaptım. Sağlıklı bir hafta oldu. Giyineceğim, süsleneceğim diye bir şey yemedim yine. Aptal gibi. Yanıma bir elma armut falan alıyordum. Onu da almamayı unutmuşum. Neyse şu an mühendislik matematiği dersine koşuyoruz. on kırk dersine. Biraz geç kaldık. Öğleden sonra fiziko kimya dersimiz iptal olmuş. O yüzden kütüphaneye gideceğimiz için e, bilgisayar aldım. Böyle giyindiğim sebebi de e, Hüseyin CerModern bileti almış bize o orkestra. Ona gideceğiz.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Uzun yoldan gel. Bizi çekme emmi oğlum. Ama çok güzel çıktı Barış böyle ağaçların arasından.
O kadar güzel çıktı ki. Arkadaşlar bunun bir tanesi hariç hepsini Barış içti. bir nokta iki litre.
Bir tanesini hariç. Ben de koydum bir tane.
Böyle bir bilgisayar sınıfı varmış. Biz burada sadece ders işleniyor sanıyorduk ama ders çalışmamız içinmiş. Çok şey vibe'ı yok mu? İkinci Dünya Savaşı'nda kod çözüyorlar. Imitation Game mi ne?
Hmm.
Benedict Cumberbatch oynuyor. Orada hani böyle oturuyorlardı, kod çözüyorlar. İşte o bilgisayar falan. Biz buradan çıkalım ya. Yine bir yemekhanedeyiz.
Evet. Yine ana yemekhanedeyiz. Tatlı değişmiş. Tatlıyı çekelim. Çok ani oldu. <laughs> Heyecanlandım.
Memur yemekhanesini biz daha çok seviyoruz. O yüzden akşamları ana yemekhanede biraz zorlanabiliyoruz. Ama tabii ki de ana yemekhaneden vazgeçmiyoruz.
Tabii ki. Yemekten sonra görüşürüz.
Evet.
<laughs> Yağız gibi oldu.
Bir günübirlik İstanbul yapmak istiyoruz ya.
Bugün konuklarımız var.
Bugün konuklarımız var. Tarih bölüm başkanları.
Merhaba. Tarih.
HÜTAD Yönetim Kurulu'ndan HÜTAD Başkanı.
HÜTAD Yönetim Kurulu. Merhaba.
Çok güzelmiş. Çekebilirsiniz şunu. Şunlar çok güzelmiş. Tablolar.
Dikkat, dikkati dağıttılar.
Bir tren geçiyorum ben.
C S O'ya geldik.
T S B'ye geldik.
Ee, buraya Kızılay'dan Keçiören metrosu aktarma yapıp adliyede inerek ulaşabilirsiniz. <laughs> Hüseyin ilk defa C S O'ya geldi.
Evet, çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Beklentiler yüksek mi?
Yüksek.
Evet.
Tarkan beni zaten bayağı şey yaptı. Beklentileri yükseltti. Bakacağız.
Hem de büyük salonda giriyoruz.
Evet, büyük salonda.
Ben de ilk defa büyük salona gireceğim. Bayağı heyecan.
Bu büyük salonda oluyor. Cumhurbaşkanlığının olduğu için.
Çok havalı.
Birleşmiş Milletler birlikte çalıyor.
Ha, bir de neye gittiğimizi söyleyin, adını.
Ee, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası.
Evet.
Hayır oğlum, Birleşmiş Milletler.
Hayır hayır. Birleşmiş Milletler'in.
Birleşmiş Milletler Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası buradan çıkıp Fenerbahçe Alanyaspor maçına geçecek. Hüseyin bizi götürecek.
Biz şuranın içinde olacakmışız.
Evet.
Ay orayı okuyamadım.
Orası
Devlet yazıyor ama orada.
Daha demin Nur'la Tarkan bunu çevirdi.
Tarkan. Viyana önlerinde biz her gün.
Gidiyoruz. Arkadaşlar kocamanmış.
Evet, yumurtanın içerisindeyiz.
Yumurtanın içindeyiz. Şimdi bir de şöyle çekeyim.
Tam çıplak.
Şu an yumurtanın içinde değiliz. O böyle bir şey aldık. Birleşmiş Milletler'in Orkestrası. Konser programı. Aa, bunları okutalım hemen. Neymiş diye bakalım.
Okuturuz. Tamam.
Büyük ihtimalle buradan görüntü almayacağız. Çünkü genelde yasak oluyor. Bir de çok ciddi bir ortam ya. Ben alamam yani şu an.
<laughs> Görüşürüz.
Bitti.
Bitti.
Çok güzeldi. Yani sıfır bilgimiz var. Hiçbir şey bilmiyoruz. Ama iyi hissetti.
Çok güzel.
Yani güzel şeyler hissettirdi. Gerçi sonuncusu karanlıktı. Zaten e, okuduk şeyden, broşürden.
Aynen okuduk, evet.
E, karanlık bir dönemini anlatmış besteci.
Ama en güzeli sonuncuydu bence. Böyle epik geldi.
Karanlık kriz anı. Sürekli bir anksiyetik bir şey. <laughs> Bizim yorumlamalara bak yani.
Isırırım en başından.
Yine kaşarlı hindi fümeli, domates mayonezli sandviçimiz. Domates biberimiz ve <laughs> filtre kahvemiz. Hava çok güzelmiş. Benim aptallık seviyesi. Şaka.
Ee, Parlara geldik.
Parlara geldik.
Böyle bir yer. E, açık büfe akşam yemeği veriyorlar. Ee, kendime çekeyim bari. <laughs> Ben konuştuğum için şey oldu.
Evet, sen konuş.
Ee, burada açık büfe, akşam yemeği, kahvaltı, brunch falan veriyorlar. Öğlen yemeği güzel oluyor. Bayağı bir seviyoruz. Ee, biraz pahalı tabii ama piyasaya göre daha iyi diyebiliriz.
<laughs> Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
Arkadaşlar üstümdeki çok mu?
Pepsi almış. Kahve döktü bugün.
beş dakika ıslak mendille sildikten sonra dedim ki fuck it and wear it dedim.
Çok fazla çok fazla görünmüyor bence.
Evet, bence de. Dedim ki ders çalışma maceramı kimse engelleyemez. Kahve dökülmesi bile dedim. Bir de canım uzun zaman sonra ilk defa kola çekti. Yemekten sonra almış olmamız biraz.
Neden Pepsi?
Çünkü sadece Pepsi var.
Hmm. Mertcan abi, Mertcan abi.
Abla hop Berkcan abi. Üzerinde niye Amerikan bayrağı var? Berkcan abi. Bloğa sürekli böyle kedişler giriyor. Bir de bazen asansöre binmeye çalışıyorlar. Bayağı zorlanıyorum. Umarım bu çalışmaz. Ha, iyi. Mutfağa gitti. Bundan kapatalım da gitmez. İyi geceler dostlar. Bugün iyi bir çalışma günüydü. Yarın <laughs> aynısı tekrarlanacaktır. Çünkü vizeler gelmeden şöyle bir şey yapılmalı diye deneyimlerim bunu söylüyor. Vizeler gelmeden mesela iki hafta önce bir hafta sonu çok çalışacaksın. Bayağı bir rahatlayacak. Şimdi kütüphaneye yürüyorum.
E, saat on bir olmaya yakın artık. E, sonrasında saat dörde kadar falan ders çalışıp dörtte Kızılay'da Emroşko ile buluşacağız. Emre ile. Eskişehir'den geliyor bugün. Sonra Tunalı'ya götürmeyi düşünüyoruz onu. Bu şekilde. Bizim öğle yemeği. Benim daha doğrusu. Hüseyin yemekhanedeydi. Ee, Coffee Break'ten alın termosa konulmuş latte. Dubai çikolatası, mandalina, muz hanım. <laughs>
Muz mandalina.
Tamam, buradaki ayna boşmuş. Böyleyim bugün. Şöyle bir e, makyaj detayı da çekmek istedim.
Yukarıdan çıkınca hani Maltepe metrosuna yukarıda üst geçit vardı, tamam mı? Bayağı iyi. Yürüme rahatlığı falan olarak daha iyi.
Kuğulu Park'a geldik.
Allah'ım iyi ki oraya. Allah affetsin. Ördek etmesi yok. Oğlum yeniyor ördekler falan.
Sakınca yok ördek yemesinde.
Yok zaten işte merak ediyorum hani.
Tam Allah affetsin. Ha, öldüreceksin diye.
Ha yani şey, tatlılar ya.
Aa doğru.
Tatlı.
Arkadaşlar beyaz kuğular ve siyah kuğular kavga ediyor diye aralarına çit örmüşler. Çok üzücü değil mi? Arkadaşlar Kıtır'a geldik. Çok gürültülü, o yüzden çok çekemeyeceğim ama ben kokoreç söyledim ve bira. Emre ile Hüseyin kumpir söyledi. Ee, bu kıtır bur- Ankara'nın e, şey yerlerinden, sembolik yerlerinden. Benim annem çok geliyormuş mesela gençliğinde. Ankara'da e, yaşıyorsanız burayı duymuşsunuzdur zaten de hani Ankara'ya gelenler için burayı öneririm size.
Acı biber, kimyon, kırmızı biber bil yani. Harbi acıkmışım ama.
Aa, olur.
Ne alaka diyorsun?
Dostumuz Eskişehir'den geldi.
Aa, merhaba arkadaşlar. Ankara mükemmel bir yer. Herkesi bekliyorum.
Peki Eskişehir mi Ankara mı?
Ankara. Yüzde yüz ben. Ben Ankara'yı daha çok seviyorum.
Eskişehir'de mi okunur, Ankara'da mı okunur?
Ben Ankara'da okumak isterim. Bak niye biliyor musun? Bence Ankara'daki mekanlar bir kere güzel. Amına koyayım ya. Eskişehir'de böyle bir yer yok yani.
Yazdım.
Mükemmel.
Gel yakından çekeyim. Artık sonsuza kadar burada olacağız. İnsanlar iki bin on dörtte yazmış.
Öyle bir şey kullanıyordu. O, o bile... Bak polis sinirli.
Polis. <laughs>
Doğayı kirletiyor.
Bir de şöyle yapıyor ya.
Ozon tabakasını deliyor.
Ozon tabakası.
Lanet. Söylüyor okulda en son dedim döveceğim seni dedim ha.
Ben Lizbon aldım. Bakın.
Bilmiyor mu diyor. Yo dedim ben ne bileyim böyle boş işler dedim.
Çok güzel karamel kokuyor. Ee, Hüseyin'inki yı-, yıl-, jelli yıldızlı ve en önemlisi laboratuvarda en çok kullandığımız. Bunun adı neydi bu arada? Pipet.
Bilmiyorum ya.
<gasps> Wow.
Oo, paşam.
Ve Emre de Tokyo, Tokyo Büyükelçisi, <laughs> Japonya Büyükelçimiz.
Tokyo Büyükelçisi. Tokyo Büyükelçisi.